Şu an zaten sana ben izleteceğim nasıl kellesi alındığını. Şu an izleyeceksin. Şu an ben e, durumu anladıysan şu an kellesi alacağız. Zaten burayı kazdık. Buraya gömeceğiz bu yavşağı. Evet patron. Kenan izliyor.
İzletiyor musun?
Kenan izliyor.
Tamam. Çocuklar kazma kürek hazır olsun.
Göt veren. Hazırla.
Canınız cehenneme dostum, beni duyuyor musunuz da?
Hazırım patron. Ha, hala sövüyor.
Canınız cehenneme.
Lanet herif. Yanlış adamlara bulaştın.
Evet, dostum.
Vito Salvatore için ihanetin nedeni değil bedeli olur.
Aa!
Gömün çocuklar.
Alın gömün.
İzliyor değil mi Kenan?
İzliyor izliyor. Kenan görüyorsun değil mi? Bir sıkıntı yok görüntüde.
Oğlum nereye götürüyorsun adamı? Gömüyoruz ya adamı.
Buraya getir.